Arkadaşlar ben bir video çekmiştim şeyle ilgili, akrabalarla ilgili. Onun part ikisini çekeceğim. Part dörde kadar var. Hemen başlayalım. Hoş geldin babaanne, hoş geldin bak. Şurada oturabilirsin babaanne. Ben size çay yapıp geleceğim. He tamam tamam. Tamam kızım tamam. Var mıydı şimdi cimriler ya. Hiç nasılsın, iyi misin diyorlar mı hiç? Ay. Babaanne çayını getirdim. Afiyet olsun. Sağ ol canım kızım. Ay. Kız bu ne ya? Ay bu ne böyle? Çok açık olmuş kızım. Al yenisini yap kızım. Çok açık. Ben orta seviyorum böyle kızım. Hiç hiçbir şey beğenmiyor. Salim. Kızım. Ne diyeceğim ya? Allah Allah, bir şey demedim ki. Al babaanne bak, daha güzel yaptım. Bu arada ben yaptım. Benim çayımın tadı bir başkadır. Buraya koyuyorum, alırsın sen. Sağ ol kızım. Bunlar gerçekten cimri. Ay insan verir ya. Ay bu ne böyle? Yaşlıyım ben ayol. Üf. Ay resmen yani bir dakika. İyi de bunun içinde kaynar su yok ki. Kızım bir gelsene buraya. Anne bir şey mi oldu? Kızım pardon da ben enayi miyim? İçinde kaynar su yok. Çek. Tamam tamam. Beğenmezse kendimi camdan aşağı atacağım. Al. Teşekkür ederim kızım. Hayret, bugün daha güzel yapmışsın. Kız annen nerede? Da babaanne niye? Tamam. Öylesine sordum dedim yani. Gelmedi de endişelendim biraz. Ha, tamam o zaman. Yani sordun ya. Ondan endişelendim. İlk sorayım demiyorlar ya. Yeni geldim buraya. Ay kız. Kızı da yani an- aynı annesi hiç umursamıyor valla. E.